Merhaba sevgili Kara Kartallar. Çok şükür bu akşam da 3 puanı Aboubakar'ın attığı 2 golle aldık. Gaziantep'i evimizde 2-1 ile geçtik. 5'te 5 yaptık. Ligin lideriyiz. Sahada oynadığımız oyunla hakkını vere vere ligin lideriyiz. Şimdi gelelim bu keyifli günde, bu keyifli akşamda 90 dakikayı birlikte inceleyelim.
Evet abi, bu akşam çok mutluyuz. 3 puanı aldık, liderliği aldık. Maç önü analizimizde ne söylemiştik?
Beşli savunmayla başlar diye düşünüyorum Antep'e. Biz bu beşli savunmaya karşı bu maçta farklı bir şey yapmamız lazım öncelikle. Antep merkezden daha çok pozisyon veren bir takım oldu. Bu maçta kanatları çok da zorlamadan beklerin desteğiyle merkezden kanadı kullanmak için Ghezzal'ın zaten çizgiye inmesi gerekmiyor biliyorsun. İçe çekip arkaya çok güzel toplar atabiliyor. Antep savunması offside taktiğini çok fazla deneyen bir takım. Buradan faydalanabiliriz. Ben çok zorlanacağımızı düşünmüyorum açıkçası.
Konuştuğumuz birçok şeyin olduğunu gördük. Senin açından maç nasıl geçti?
Vallahi Alparslan dediğin gibi çok mutluyuz. Çok mutlu olduğumuz bir akşam. Çok kritik virajları geçiyoruz açıkçası. Böyle virajları da hatasız geçmek bizi oldukça mutlu ediyor.
Evet.
5'te 5 yaptık ligde. Yani maçın son 5 dakikalık bölümünü çıkar maçtan Gaziantep'in gol atacağını bile aklından geçirmezsin.
Çok şükür son 5 dakikasında da kalemizi tehdit etmediler.
Bir tane direkten dönen topları var.
Evet.
Üst direkten dönen, zaten orada küçük çaplı bir kalp krizi geçirdik. <laughs> Biraz Akhisar deplasmanını hatırlatan bir an oldu.
Evet.
Orada da öyle direkten dönmüştü, sonra şampiyon olmuştu. İnşallah bu da bu şampiyonluğun habercisi olur. Bu direkten dönen topta.
İnşallah.
Maçın büyük bir bölümünü kendi istediği gibi oynayan, rakibe kendi istediği kadar oynamasına müsaade eden bir Beşiktaş vardı. Önde bastı, skoru aldı, pozisyonlara girdi. Bugün farkı arttıracağımız sayısız fırsata da girdik.
Ya ben bazen etkileniyorum izlerken. Acaba taraftarı olduğum için mi böyle rakibi bu kadar domine eden, ezen, rakipler hep kolay geliyor hissi yaratıyor.
Bende de oluyor.
Her rakibe baktığım zaman maçın içerisinde favori olduğumuzu bağıra bağıra gösteriyor Beşiktaş.
Gösteriyor. Birçok spor kanalını, radyo programını ben de takip ediyorum. Bu herkesin görüşü. Beşiktaş hangi maça çıksa kağıt üstünde favori oluyor bir defa. Biz tabii ki taraftarız. Biz hani Beşiktaş'a tarafsız bir gözle bakma gibi bir yetimiz yok, imkanımız yok.
İmkansız.
Ama gerçekten iyi oynayan, bugün ligdeki takımların hepsinden daha pozitif oynayan, daha ne yaptığını bilen, daha güçlü oynayan bir takım Beşiktaş'ımız. Bugün oyundan da, her şeyden de, her şeyden de önemlisi 3 puandı.
Evet.
3 puanı aldık, cebimize koyduk. Şimdi arkamıza yaslanıp diğerlerinin maçlarını izleyeceğiz. Hata yapmalarını bekleyeceğiz.
Çok keyifli bir hafta sonu olacak.
Yine bugün önemli noktalardan bir tanesi Rozier, Josef, Ghezzal kart ceza sınırındaydı. Bu maçı da sarı kartsız atlattık. Kaldı bir maç daha. Yani önümüzdeki Başakşehir maçına da sarı görmezlerse Fenerbahçe maçına da tam kadro başlayabiliriz. Bugün sahada en başta ne oldu? Bir kere maç önü analiz videomuzda tahtaya yazdığımız ilk 11 ile Sergen Yalçın maça başladı.
Evet, hatta diyorduk ya seninle.
<laughs> Aynen.
Yani bir ideal 11 çıkarsak.
Aynen. Ya Beşiktaş'ın bütün futbolcuları sağlıklıysa, formdaysa Beşiktaş bu ilk 11 ile çıkmalı. Sergen Hoca da bizle aynı fikirdeymiş.
<laughs> Evet.
Teşekkür ediyoruz ona. Beşiktaş'ın gerçekten ideal 11'i bu. Başka ne mutlu etti beni? Ya diyordum ki şu Ghezzal'ı bir forvet arkasında bir denese Sergen Hoca.
Özellikle Gökhan Töre kenardayken
Aynen ya, formlu bir Gökhan Töre varken Gökhan Töre zorladı artık Sergen Yalçın'ı çünkü iki maçtır sonradan oyuna girip bir sürü tehlikeli pozisyona girdi. Diyordu ki hocam artık beni biraz daha böyle 10-15 dakikalardan 25-30 dakikalara çıkarman gerekiyor diyordu. Hoca baktı sahaya, Ghezzal formda, 80'de bile oyundan çıkarken küserek çıkıyor adam.
Saate bakıyor ya orada.
<laughs> Yani baktı ki ben bunu çıkaramayacağım. Ljajic'i çıkarttı, Ghezzal'ı forvetin arkasına aldı.
Ki 5 dakika sonra galiba hemen geçmeden de karşı karşıya.
Net bir pozisyona girdi. Aslında Larin'e bıraksa hem asist krallığına bir asist daha yazacaktı.
Evet.
Dolayısıyla o anlamda da mutlu oldum. Yani Ghezzal'ı forvet arkasında gördüm, artık gözüm açık gitmem. Aboubakar çok büyük oynadı.
Evet.
Yani attığı gol, maç içerisindeki mücadelesi, pasları, hava hakimiyeti, çalımları, bu akşam güzel bir solo yaptı Aboubakar.
Ligin en iyi forveti Aboubakar'dır diye boşuna demiyoruz zaten.
Maç içerisinde de çok zorlanmadık.
Korakor bir mücadele geçmedi. Daha çok bizim kontrolümüzde.
Bizim kontrolümüzdeydi maç.
Evet.
Zaten istatistiklere baktığında %61 topa sahip olmayla oynamış Beşiktaş. Maçın büyük bir bölümünde bu oran çok daha yüksekti.
Evet.
%70'lerde, 72'lerde, 75'lerdeydi.
İlk 10 dakikada 80'e 20 idi zaten.
Tabii. Ya şimdi şu çok önemli. 1-0 öne geçiyorsun. Diğer takımların maçlarına da bakıyoruz. İşte Galatasaray'a bakıyoruz, Fenerbahçe'ye bakıyoruz. Bir golü atıyorlar. Skoru koruma güdüsüyle bir oyun diye bir şey var. Biz 1-0 önde oynarken hiçbir zaman bir geri yaslanma, ya koruma güdüsü bizde geri yaslanma anlamı ifade etmiyor. Aksine biz koruma güdüsüyle hücum ediyoruz. Yani bu çok enteresan bir oyun Beşiktaş'ınki. 1-0 öndeyiz. Rakibe ne tehlikeli pozisyon veriyorsun, ne topu rakibe veriyorsun. Kendi istediğin gibi sabırla pas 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 yapıp doğru zamanı bulduğunda da pozisyona giriyorsun.
Yetenekli ayakları oyun içerisine dahil edebildiğimiz için skor bulmakta bizim için bir problem yok.
Evet.
Futbolcular da bunu çok iyi biliyor.
Kulübemiz de güçlendi.
Şimdi diğer takımlara baktığımız zaman bir golü o kadar çok zor buluyorlar ki ikinciyi atmaktan ziyade biz biri koruyalım düşüncesindeler.
Aynen. Ki biz genel olarak kanatlardan Rosier'in desteğiyle, Ghezzal'ın muhteşem performansıyla, Larin'in ve sol bekin yardımıyla kanatlardan daha çok pozisyon bulan, daha çok gol atan bir takımız. Ligin zaten en çok kafa golü atan takımıyız. Bu maçta kanatları neredeyse hiç zorlamadık. Yani bugün kaç tane orta vardı?
Evet.
Ya Beşiktaş'ın standardının çok altındadır bugün açılan orta sayısı.
Evet.
Mesela golden biraz önce bir pozisyon vardı. Ljajic'in pozisyonu offside'tı. Ghezzal'la bir al ver yaptı, tık diye bıraktı hemen Aboubakar'ın önüne. Offside oldu. Hoş, Aboubakar da atamamıştı ama işte sinyal buydu.
Evet.
Yani Beşiktaş'ın yapması gereken buydu. Attığımız ilk gole bakalım. Aynı tarif ettiğimiz gibi. Ghezzal merkeze doğru kaydı. Savunma arkasına muazzam bir top attı. Aboubakar çok güzel bir hareketle Günay'ın üstünden aşırttı. Sonra da boş kaleye tık diye yuvarladı topu. Çok iyi analiz etmişiz rakibi.
Evet.
Eksikleri neler, neler yapmamız gerekiyor, neleri zorlamalıyız, neleri zorlamamalıyız. İyi bir oyun oynayarak, önde basarak, kaybettiğimiz toplarda da önde basarak akıllı oynadık bugün. Yaptığımız ataklarda atakları sonlandırdık. Rakibe topu kazanıp kontra atağa çıkma şansı vermedik.
Robertson Yılmaz'a <laughs> bir parantez açmak istiyorum.
Evet.
Çok özlemişiz. Yani sanki 2 hafta oynamadı değil bana <laughs> aylar olmuş gibi geldi. Ve geri dönüşü de muazzam. Hiç sakatlık, hani genelde sakatlıktan dönen futbolcularla ilgili kondisyon ve topla alışma Konusunda ister istemez bir çelişkide kalıyor izleyenler için söylüyorum ama takımın sana maç içerisinde de söyledim.
Kondisyon.
Rıdvan'a güveni var. Biz bu çocuğu attığımız zaman bu çocuk bu topu olumlu yönde kullanır. O yüzden de Rıdvan'ın geri dönüşü beni çok sevindirdi.
Rıdvan'ın yaşı küçük, oyunu büyük, futbol aklı çok büyük. Mental olarak mutlaka ben Rıdvan'ın profesyonel bir destek aldığını düşünüyorum.
Tabii.
Beşiktaş'ı özellikle hücuma çıkarken Rıdvan'ın yaptığı işler çok rahatlatıyor. Ama Vida N'Sakala oldu, zor çıkıyoruz hata. Rakip de bunu bildiği için yönlendirmeli baskıyla oyunu hep oraya yönlendiriyor.
Tabii Wellington'la Rozier'e baskı yapıp o iki bölgeyi ya da uzunları geçen maçta da Vida ile N'Sakala üzerine hep uzun oynadılar kaptıkları topta.
Tabii tabii.
Hiç adam olmasa bile direkt baskı yapmaya başladılar.
Ya Yeni Malatya maçında ya adam şuradan <laughs> öylesine topu dikiyor N'Sakala'yla Vida'nın ortasını biliyor. Orada basarsak bir şekilde bir şey çıkartırız diye. Rıdvan oynadığı zaman Vida'nın defosunu da çok görmüyoruz. Rıdvan bugün N'Sakala'dan iki gömlek daha iyi oynuyor.
Evet.
Yani N'Sakala da bizim futbolcumuz, başımızın tacı. Tek Rıdvan'ın kendisini geliştirmesi gereken nokta şu: omuz genişliği ve baldır kalınlığı.
Yani söylemiştim.
Yani fiziksel olarak biraz daha böyle sıkılaşırsa, kendini geliştirirse ki önünde çok uzun yıllar var. İnşallah çok sağlıklı, çok güzel bir kariyeri olur. Sergen Yalçın'ın oyuna hamlelerini de beğendim ben. Yani yapması gerekenleri yaptı. Özellikle Ghezzal'ı zaten forvet arkasına atarak beni mest etti. Sonradan oyuna girenlerde N'Koudou'nun biraz daha ben istekli gayretli olmasını bekliyorum. Yani oyuna girerken de o görüntüyü vermesini bekliyorum. Oyun içindeyken de. Haftayı 3 puanla kapattık. Arkamıza yaslanıyoruz. Şimdi renkliler düşünsün.
<laughs> Aynen öyle.
Zirvede Kartal var. Önümüzdeki haftada Başakşehir'le oynuyoruz. Başakşehir, Aykut Kocaman geldikten sonra zaten daha da geriye giden bir takım.
Evet.
O maçta bizim zorlanacağımız tek şey bence kilidi açmak olacak. Aykut Kocaman'ın zaten zihniyetini, mantığını biliyoruz. Fenerbahçe döneminden de Beşiktaş'a bir kafayı takmışlığı da vardı.
Taç oldu hırsız.
Topumuz taca çıktı, şu oldu, bu oldu. Her maçtan sonra Beşiktaş'ı konuşuyordu. Başakşehir maçıyla alakalı zaten ona da bir maç önü analiz videosu yapacağız. Başakşehir'i enine boyuna didik didik inceleyeceğiz. Beşiktaş Gaziantepspor maç sonu yorumlarıyla karşınızdaydık. Kazandığımız için tekrar çok mutluyuz. Lideriz. Yolumuza dolu dizgin devam ediyoruz. İnşallah böyle sezon sonuna kadar devam ettirip sezon sonunda ipi göğüsleyeceğiz. Şampiyonluk kupası yine Sergen Yalçın'ın ellerinde göğe yükselecek. Bütün isteğimiz, umudumuz bu. Beşiktaş'ımızın sosyal medyada da daha güçlü olması adına kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz oldukça mutlu oluruz. Başakşehir, Beşiktaş maç önü analiz videosuyla tekrar karşınızda olacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.